P90. P90'a mermi bulmamız mesela. Sonra
Ha da Groza. Ha burada kas güç var. Eğer.
var, ben aldım. Kaç aldım. Var. Onun diğer bidonları nerede? Anahtar da vardı o adamlarda, aldım anahtarlarını. Diğer kutular nerede? Bu kadar mı kutu var burada?
Ha bunlara baktın mı?
O damda. Damda. Niye ona zıplamadı oraya? O bir şey.
<laughs>
Oraya niye çıkmıyor oraya?
Ha böyle yana tutacaksın.
Çıkmıyor oraya. Hı hı.
Bak şimdi bak. Ha gördün mü?
Anlayasın. Bir el bombası var, boşuna gelme. Ama burada da varmış. Bunda, buna baktın sen. Buna da bakmışsın. Gidelim şeye. İstiyorsan. Nerede bu alan? Alan içindeymiş lan. Gidelim açalım kapı pencereyi.
Yani. Ha bunun üsttekine baktın mı buradakine?
Hangisine? Yok, ona bakmadım.
Ha o diğer tarafta da vardı. Ha orada.
Diğer taraf.
Keskin susturucu var onda.
Oo, alırım onu. Aldım onu, orada mı?
Ha, aldım. Tüh.
O şırıngayı. Olmadı şırıngayı. Kullanacağın şeyi.
Neyi?
Sen Groza'yı mı kullanıyorsun?
He.
İçeride namaz. Tamam.
Gidelim açalım kilidi. Belki sana da bir şeyler çıkar.
Aç. Şey lazım bana ya. Kit lazım bana.
İki tane bıraktım kit o şeye ya. Fazlaydı ben.
Nereye? Yukarıya mı aşağı mı? Araba.
Yukarı.
Araba.
Lastiğini patlattım. Takla attı.
Arabanın arkasında.
Tuttum bombayı.
Ben de oturdum.
<laughs>
Ya var ya. Oynayınca da oynuyoruz ya. Çok güzel, hemen lastiğini aldım ibnenin. Direkt devrildi arabayı.
Oh, M24'cük de varmış pezevenkte.
Suyundan da. Al keskin susturucu. Ben
Ula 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 ula.
kaç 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 evlere gel. Yakın biri.
Ula arkada.
Ya arkadaş. Sana sıkarken bana geldi, bu tarafta sıktı ya. Diğeri arkalıyor ha. Bayılttım. Onu bayılttım. Bu taraftaki var. Benden taraftaki. Onun arkadaşıysa bu.
Gördüm. Yemesi lazım.
Geber.
Ya nasıl yedirdim ona. <laughs> Aman pij.
Şeyi keskin susturucu adama bıraktıydım. Gel al onu istersen. Aldı mıydın keskin susturucuyu?
Yo. Alamadım onu. Tam alırken vurdu beni pezevenk.
Hmm.
Yedirdim o bu ibniye de. Hangisini bıraktın onu? Buna mı?
Allah ya, bunlardan birine yine. Gel, ha burada bunda, ha bunda, ha bunda.
Yok. Uzatılmış hızlı çekeyim. Güzel. Tamam.
Ne oyun, ne oyun yaptım onlara gördün.
O nasıl?
9 kille çıktık be buradan.
4 asist. Yok, kill yok bende.
Yok da kill yok.
Yok, kill yok. Hep asist.
İbneler gördün nasıl çevreledi bizi.
Adamlar doğru oynadılar onu. Güzel oynadılar ama yanlış kişilere çattı.
Ha. Kaskın hasarlıysa buradakini al, 3'tür.
O yo, üçüncü seviye çanta isterim ya. Şey çanta diyorum. Yelek. Ha, orada şırınga var ya alayım. Bu ikinci seviye yeleği alalım. Tamam.
Atmayalım, açmayalım şeyi.
Gidelim açalım, niye açmayacağız? Heh, 9 tane kill de ayıp oldu yani. Sen de hiç vuramaman.
Ya. Ben 4 asistim var.
He.
4 asist bunların en az sana söyleyeyim 320'dir şeyim.
Gel o arabayı alalım da gidelim oraya.
Sen söyle abi. Yani 320 hasarım vardır rahat.
Bizim şimdiden 1000 oldu.
Rahat. Ay salaklar yani siz nasıl bir cesaret be arkadaş. Ama bu en sonkini var ya çok fena koydum ona.
He. Zaten sıktım ona, ben sprey attım. Bir tane mermi değdi ona, tamam mı?
Yani rahat 99 hasarı yedi o.
Yedi zaten ben yani sen vurmanla benim de vurmam bir oldu, hemen öldü. Normalde çok zordu onu oradan öyle spreyle vurmam. Şey diye alan yakın.
Hı. Canlandırma var.
O 6x şeyi alayım bakayım, 6x'i canlandırmayı da aldım.
Güzel. Bu kadar bir şey yok zaten işte.
Flash'ı aldım. Tamam hadi gidelim.
Şimdi biz hat. Burada illaki bisiklet misiklet. Orada birisi drop attı ha, gördün mü? 105 kişi kaldı.
Yol üstünde araba olması lazım.
Bir girelim illa ki karşımıza. Bir kere solo oynadım ama burada en son ikinci bitirdim oyunu. Drop'u attı gene o dağın tepesine.
Araba var.
Araba.
Duydum.
Ha bu önümde durdu ha. Bakacağım ona. Gel benimle beraber gel gel. Giderken bayıltacağım onu. Ha bu önümüzdeki evlerde durdu.
Aha, motor aldılar, orada gidiyor.
Orada orada gördüm adamı. Hangardadır.
Motorla da biri gitti.
Ha bunları vurup arabalar.
Aa, yedi.
Hadi.
Sağdan. Gitti.
Öldü öldü. He he.
Salaklar arabaya bir şeyler yüklüyordular. Malzeme yüklüyordular.
He doldurdular. Eşek çalışıyor ateşin. Hadi başkan.
El bombasıyla molotof attı. Motor mu orada? Önümüzde adamlar var ha. Ona göre git. Şu evlerde çatışma sesi var.
Ama böyle süreceğim.
O. Aha burada.
Alana gideceğim ya.
Nasıl bayılmasın lan? Heh.
Ha bu öndeki evlere gidiyorum.
Tamam.
Uçağın sesini de kullanalım.
Ama ben de diyorum ne oluyor? Başka araba mı geldi?
Arabamın hızını alamadım.
Aha.
Nerede adam?
Yok tamam, adam yok. Sanki adam gölgesi gibi durdu da.
Ama bu karşımızda olabilir. Neyse ben oradan bakayım.
Oğlum arkamızdakini sıktım sıktım ve bayılmadı be. Aha tepede.
Bu önümüz temizse önümüze geçsek daha iyi ya.
Gözükmüyor. Ama kimse gözükmüyor burada.
Neyse biraz bekleyelim de geçelim.
Yatıyor olabilir de. Zaten şimdi adam gelecek ya.
Ha.
O ibneyi gene <laughs> vurdum ha. Geldi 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 geldi. Sol sol sol.
Demire çarpıyor ya.
Evet aynen. Dikkat et.
Geri kaçıyorum.
Kaç.
Here, here, enemy here.
Evet, evet hoca, evet, ikiyiz.
Adamsın.
Ola. Az daha geberdim lan. Araba geldi. Önümüzde bir diyordu adamı.
Here here diyordu burada.
İyi vurdu bunu. 7.62 var mıydı onda?
Var var var. Otun içine git.
Hı, tamam.
Arkamıza bakalım şimdi. Gördüğün ibneler yatmış oraya. Yani gitseydik kuracaklar bizi.
Adamın direkt yürüme sesini duydum az önce.
Hadi da bir kill rekoru duoda gelsin. 14, 12.
Kaç tane oldu şimdi?
12 idi şey 14 müydü? 14'tü rekor. Daha 20 kişi yaşıyor.
Biraz zor alacağız ama alacağız herhalde.
Alacak.
Ben de yavaş yavaş asist krallığına gideyim yani.
<laughs> Kaç oldu?
Şimdi bir gol 4 asist. O diğerini saymadı ama. Niye saymadı ben anlamadım onu. Acaba can mı bastı? Kim o?
He, o alandan geliyordu.
Bitirdin onu. Ya şu abi. İyi takip ettin orayı.
Çok zor zor vurdum ya. İbneyi zor vurdum.
Girelim abi eve.
Hadi geçelim.
Ha, burada da araba var zaten.
Araba istemeyik herhalde ya. Ha burada da var. Tamam isterik. Bende kendini kaldırma var ha. Başkan. Alanı verdi. Gidelim oraya kafa atalım ne yapalım arabayla.
Ya, yavaş yavaş gidelim, ne arabayla gidelim. Çıkamayı yavaş yavaş bu yola.
Adamlar.
Bu solda ama dikkat et ha.
Şu sol tepelere çok dikkat et.
Yavaş yavaş gideceğiz de adamlar. Neyse hadi yürü.
Oo. Onun içindedir adamlar ha.
Yürü yürü.
Eğer dersen arabayla gidelim, arabayla gideriz. Bak açık alansa
Çıktık artık, çıktık artık. Ha böyle koş ormanda.
gideceğimiz yer güzel. Orada kolay kolay şey yapamazlar.
Orada alanda değil artık. Devam et.
Araba geliyor.
Bizden gelecek. Hazır ol.
Lastik gitti.
Neyse devam edelim alana.
Bitirdiler onları. Ah.
Yok yok onlar değil. Bitmediler.
Yo. Devam ediyor araba.
Devam et. Devam et alana. Yukarıda adamlar olacak.
Bizim sağımıza dikkat etmemiz lazım. Sağda bak duyuyor musun?
Ha bu şeye kadar çıkalım da.
Oo. Sezer.
En azından arkayı şeye alalım, anladın?
Oo.
Onları gidip vurabiliriz ha. Gel hazır şey yapıyorken vuralım onları. Dövüşüyorlar madem.
Tam önümdedir ha.
Bitirdi galiba.
Lan nasıl gebermiyorsun ya?
Öldü şimdi. Ha bu ağacın arkasında.
Aha. Gördüm.
Gelecek eşek gibi alana. Ama arkadaşını göremedim varsa.
Burada sağda yok.
Bayıldı. Kendini kaldırması mı var acaba?
Kendini canlandırıyordu ibne.
Tamam devam edelim alana.
Arabamız da var ha.
Gerek yok. Adam.
2'ye 2 kaldık.
Aynen.
Onda da P90 vardı ya. Şey P90 diyorum.
Groza.
Groza ha. O evin içinde de bu ibneler. Bu taşa dikkat et ha.
İnci.
Şöyle ben biraz solluyum.
Tamam geliyorum ben de oradan. Bu adamlar çünkü ben de orada tahmin ediyorum. Evlerde değil de.
Tamam. Yani buralarda sanki burada gibidirler. Olsun.
Oo, tek tek mi kaldı abi?
Onlar ayrı takım ha. Gel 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 gel.
Dur bakalım. Fake de olabilir ha.
Ama uzakta sonuçta.
Bu alan da versin. Tek tektir bunlar. Biri aşağıda.
Bekle bekle.
Tamam.
Güzel.
Son yukarıda kaldı.
Şuralarda bir yerdedir bu adam ha.
Ha burada bir yerde ha.
Aha.
Uf.
Sollu.
Cam basıyorum.
Bas.
Alana koymayalım onu. Enerji de içiyorum.
Görüş açımda yok şu anda. Aha. Yer. Canlandırma var onda.
O kadar. Tamam.
Canlandırma vardı onda.
Kill rekoru da geldi diyor da.
Bende de asist rekoru yaptım.
Ne oldu Tuana? Bana ne? Geldiysen geldin. Ah, vay hayatımın oyununu oynadım doğdu. İyidir başkan. 2500.
448 hasar.